Kale Ebu Hasan el-Meymuni, Ebu Hasan el-Meymuni isimli bir kişi diyor ki, Kultu li Ahmed ibn Hanbel Muhammed ibn Münteşir fevessakahu. Ahmed bin Hanbel'e Muhammed Münteşir nasıl birisi deyince fevessakahu, onun sika, güvenilir olduğunu söyledi. Tabi İmam Ahmed bin Hanbel mutedil olan kişilerden birisi. Yani buna işte cerh tadil deniyor. Bu raviler nasıldır, hafızaları nasıl, yalan söylerler mi, söylemezler mi? Bununla ilgili çalışmaya cerh ve tadil deniyor. Bu konuda imamlar var. Üçe ayrılıyor. Bir kısmı müteşeddit, İbnül Cevzi gibi. Onların görüşleri alınırken biraz dikkat etmek gerekir. Bazıları mütesahil, İmam Suyuti gibi. Bazıları da mutedil, Ahmet bin Hanbel gibi. Ahmet bin Hanbel'i bu konuda alınıyor. Ve zekerahu İbn Hibban fil kitabı Es-Sikat. İbn Hibban'ın Es-Sikat, Güvenilir Raviler isimli kitabı var. Bu Muhammed bin Münteşir orada geçiyor.